Excel'de koşullu toplama işlemi yapılabilir. Mesela buradaki rakamların içerisinde pozitif ve negatif olanları ayrı ayrı toplayalım. Mesela pozitif olanlardan başlayayım. Eşittir topla yerine ETOPLA kullanacağız arkadaşlar. Çünkü koşullu bir toplama işlemi yapıyoruz. Şu verilerin tamamını seçiyorum aralık olarak. Noktalı virgül ölçtüm, ne olacak? Çift tırnak içerisinde büyük eşittir 0 yazıyorum. Çift tırnağı kapatıp enter'a bastığımda bakın pozitifleri topladı. Aynı şeyi negatifler için de yapalım. Eşittir ETOPLA diyorum. Tablonun şu kısmının tamamını seçtim. Noktalı virgül çift tırnak içerisinde küçüktür 0 yapıp tırnağı kapatıp enter'a bastığımda negatiflerin toplamını da verdi. İkinci bir işlem yapmak istiyorsanız, mesela pozitif olanların karşısındaki rakamları topla diyorsanız o zaman üçüncü parametreyi de kullanırız. Eşittir ETOPLA yazdığımızda aynı işlemi bakın tekrar ediyorum. Bu rakam içerisinde noktalı virgül çift tırnak içerisinde büyük eşittir 0 olanları bana getir. Fakat bunların kendi toplamı değil, yanındaki sayıları getir diyeceksem noktalı virgül yapıp üçüncü parametremizi kullanıyoruz ve şunları seçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi enter'a bastığımda gerçekleştirdi. Aynısını şurada da yapalım. Eşittir ETOPLA yazıyorum. Neleri topla? Şunları. Kuralım ne? Çift tırnak içerisinde küçüktür 0. Peki neyini toplayacağım bunların? Karşısındaki ifadeyi toplayacağım. Enter'a bastığımda bakın işlemi gerçekleştirdi.